Merhaba, ben Erol Pektaş. Bu video orta seviye Revit Family tasarım için hazırlanmıştır. Bu ve, bu ve benzeri videolara mapsolutions nokta net sosyal ağlarından ulaşabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bir önceki başlangıç seviyesi videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Evet, orta seviye, orta seviye bir family tasarımı hazırlamaya başlayacağız. Bunun için de yine ilgili, ilgili yerden doğru template açmamız gerekiyor. Template'e bir ulaşalım. Template'e ulaştıktan sonra ilgili arayüz karşımıza çıktı. Ee, bir önceki video sizin de bildiğiniz gibi başlangıç seviyesi bir videoydu. Videoydu. Ee, bu başlangıç seviyesinden sonra şimdi orta seviye ve ihtiyaçlarımızı daha iyi karşılayabilen e, bir e, Revit Family, Revit Family tasarımı yapmaya çalışacağız. Ee, bazı parametrik değerleri güçlendireceğiz. Bazı formüller oluşturacağız ve daha iyi seviye bir e, Revit Family'ye ulaşmış olacağız. Şimdi başlamadan önce sizin de bildiğiniz gibi iskelet oluşturmamız gerekiyor. Bu iskeleti oluşturmak için referans plane'leri kullanıyoruz. İstiyorsanız başlayalım. Karkastan oluşturmaya başlayalım. Yine altı yüz altı yüzlük bir menfez üzerinden hareket edeceğim. Bu her iki referans plane aksiyonlarını aynı alıyorum. Aynaladıktan sonra ölçülerini veriyorum ve tabii ki eşitliyorum. Yine bir ölçü ver-, veriyorum. <clears throat> Eşitliyorum. Ölçü veriyorum. Şimdi plan görünüşümüz kabaca bitmiş oldu. Şimdi ön görünüşe geçiyoruz. Bir önceki videoda sizin de e, gördüğünüz kadarıyla üç tane ana kısım bulunmakta, bulunmaktaydı. Birincisi e, asma tavanın altında kalacak kısım. İkincisi e, zıvanayla, e, zıvanayla bu asma tavanın arasındaki kalan kısım, yani çerçeve arasındaki kalan kısım. Bir de zıvana, zıvanın kendisi. Şimdi yapmak istediğimiz bir üst seviye olduğu için yine asma tavanın altında kalacak kısım e, arada redüksiyon olmayacak, kutu olacak. Çünkü genellikle genellikle kutu kullanıyor menfezlerde. Bir kutu olacak ve bu, e, zıvana kutuya yandan bağlanacak. Böyle bir şey yapmaya çalışacağız. Onun için de ilgili referans plane'leri tanım, tanımlamak gerekiyor. Onları tanımlamaya başlayalım.
Ölçülerimizi vermemiz gerekiyor. Sizin de bildiğiniz gibi bu ölçüleri değiştirebilirsiniz. Elinizdeki data sheet'e göre davranmanızda fayda var. Ben sadece burada sizin de gördüğünüz gibi örneklendirmeleri yaparak kutunun yüksekliğine de üç yüz veriyorum şu anda. Şimdi plan görünüşüne geçelim. Şimdi plan görünüşüne geçtikten sonra ilk önce bir kutumuzu çizelim. Çerçeveyi demiyorum. Yani asma tavanın altında kalacak kısmı demiyorum. Kutuyu diyorum. Yani e, çerçevenin üzerindeki e, plenumu kastederek söylüyorum bunu. Buraya bir kutu çizeceğiz. Kalın çizgi olma durumundan hoşlanmıyorsanız eğer şuradan kapatabilirsiniz. Bir geri alalım. Tekrar çizelim. <clears throat> Ve kilitleyelim. Kilitledikten sonra tamam diyelim. Kilitledikten sonra ön görünüşe geçelim. Bu kutunun şu noktayla, şu referans plane ile bu referans plane arasında hareket etmesi gerekiyor. Onun için de buraya ve buraya kilitliyorum. Daha sonra şuradaki çerçeveyi çizmem gerekiyor. Onun için de yine plan görünüşüne gidiyorum. Tekrar buraya referans plane'lerimi çiziyorum. Dış çerçeveyi oluşturacak referans plane'lerimi. Bir ölçü atıyorum. Şu anda yine öngördüğüm rakam nokta için elli olacak. Yani çerçeve ile kutu arasındaki kısım boşluk beş santim olacak. Bunu kilitliyorum. Bunu da elli yapıyorum ve kilitliyorum. Yazılar büyük geliyorsa ölçekten değiştirebilirsiniz. Ben bir bölü on yapıyorum. Ve tekrar bir düzenleme yap yapmam gerekiyor. Evet.
Bir de şu köşelere ölçü vermem gerekiyor. Tamamlayabilmek için. Evet. Buraya da elli, elli diyorum ve kilitliyorum. Annotation'a geliyorum. Tekrar buraya elli diyorum ve kilitliyorum. Evet, bunlar da kilitlendi. Şimdi dış çerçevemi oluşturacağım. Yine extrusion diyorum. Rectangular. Bir kilitliyorum. Yine front görünüşe geçiyorum. Bu çerçevenin hareket edeceği kısım şöyle. Şuradan şuraya kadar olacak. O yüzden ilk önce şunu seçip biraz aşağı çekiyorum. Şu yüzeyi net olarak görebilmek için. Şu yüzeyi net olarak görebilmek için. Daha sonra align'la bunu buraya kilitliyorum. Ve üst kısmı da şu noktaya kilitliyorum. Böylece bir kutuyu elde etmiş olduk. Kutu ve frame'i, yani çerçeveyi elde etmiş olduk. Şimdi yapmamız gereken kısım bu kutuya bir zıvana yerleştirmek. Zıvanayı istiyorsanız referans plane'e geçelim. Şimdi zıvananın oturacağı kısım ben kabaca şuranın olacağını düşünüyorum. İstiyorsanız siz buraya yerleştirebilirsiniz, buraya yerleştirebilirsiniz, buraya yerleştirebilirsiniz ama çok fazla sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Çünkü sonuçta döndürülebilir bir cisim olacak. Evet. İsterseniz şu görünüşten başlayalım. Ben çizimi bu, bu yüzeyde yapmam gerekiyor. O yüzden create, set, pick a plane, OK. Bu yüzeyi seçiyorum. Ee, referans plane olarak. Open the view diyorum. Daha sonra bu yüzey açılmış oluyor ve bu yüzeyde şu anda çalışabilirim. Zıvana sizin de bildiğiniz gibi dairesi olacak. Onun için extrusion seçmiyorum. Kontrol edilebilir olması için model line'ı seçiyorum. Şimdi bir tane daire çizelim buraya. Daireyi çizdikten sonra daireye bir değer verelim. Şimdi iki yüz elli olsun. Ölçeğini değiştirelim. Evet. Şimdi şu yüzeyle şu dairenin merkezi arasına bir parametrik değer vereceğim. Bunu daha sonradan kullanacağım. İstiyorsanız şuna daha şimdiden bir değer verelim. Ben fix bir diyeceğim buna.
OK diyorum. Bu şu anda böyle kalsın. Hatta hafiften bir değişiklik yapalım. Tam sayı kalsın. yüz ellilik bir zıvana ve bu zıvananın şu üst noktaya olan bir etkisi var şu anda. Şuna da D diyelim. D ölçüsü çap olacak sonuçta. Kısaltmaları kullanıyorum yine. Referans plane'den, referans level'dan yine plan görünüşüne geliyorum. Ve şu noktaya, A noktasına, A ölçüsüne ve B ölçüsüne yine parametrik değerler atıyorum. Yine kısaltmaları kullanarak. Dikkat ederseniz ben buraya bir tane daire attım ama extrusion'u koymadığım için şurada şu anda bu noktada herhangi bir şey gözükmüyor. Tamam. Şimdi yine bu yüzeyde çalışmam gerekiyor. O yüzeyde çalışmam için de yine Create'e gidiyorum. Create'den Set'e geliyorum. Set'ten Pick a Plane. OK diyorum. Reference Plane seçiyorum. Open the View diyorum. Ve yüzey geldi. Şimdi şu yüzeyden bir extrusion çıkartmam gerekiyor. Pick the line'ı işaretliyorum. Daireyi tikliyorum ve kilitliyorum. Tekrar söylüyorum, bu kilitleme olayları önemli. Şu anda bizim bu extrusion'ımızın, e, extrusion'ın çapı ve noktası olarak yeri buradaki daireye göre hareket edecek. Bu dairenin de şu üst yüzeyle bir ilişkisi olacak. Tamam, bunu da halledelim. Hallettik. Bunu da hallettikten sonra yine referans level'a geçiyorum. Plandan bakıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi yine kitlemeler yapmam gerekiyor. Şu yüzey bu yüzeye kilitlenmiş olması gerekiyor. Kilitleyelim. Bu yüzeyin de bu yüzeye kilitlenmiş olması gerekiyor. Yine, yine kilitleyelim. Bu kilitlemeleri de yaptıktan sonra istiyorsanız şu D ölçüsüne gelip çapı bir değiştirelim. üç yüz diyelim. Apply diyelim. OK diyelim. Gördüğünüz gibi büyüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da yaptıktan sonra front görünüşe geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir sıkıntı yaşandı. Ve burada bir çap duruyor. Şimdi şuna bir formülle bir destek vereceğiz ve her zaman şuradaki çapa göre şuradaki yükseklik değişecek. Peki onu nasıl yapacağız? İstiyorsanız şöyle bir açalım. Daha net görünmesi için. Şu anda Bu family'yi hazırlayarak, orta seviye bir family hazırlayarak ileride yapmamız gereken bazı değişiklikleri formülle stabil hale getireceğiz ve e, otomatik olarak e, kendiliğinden oluşmasını sağlayacağız. Şimdi fix biri ne yapmamız gerekiyor? Genellikle şöyle olur. Şimdi sizin bir çapınız vardır. Bu çapınızın üst kısmıyla bu kutu arasında bir boşluk kalması gerekiyor ki e, çalışabilsin kabaca kutu. Yani kutu işlevlerini görebilsin. Tamam. Devam edelim. Şimdi formülü formülü yazmaya başlayacağız. E, ve formülü yazdıktan sonra da sizin yapmanız gereken bazı işlemlerin otomatik olarak gerçekleştiğini göreceksiniz. Bu da sizin bir B I M workflow'una mümkün olduğunca yaklaşmanızı sağlayacak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? E, bu kutunun çalışması için, bu kutunun işe yarayabilir, yani bu family'nin işe yarayabilir olabilmesi için şu üst yüzeyle, dairenin üst yüzeyiyle şu kutunun üstü arasında bir mesafe kalması gerekiyor. Peki bunu bu formüle nasıl ekleyebiliriz? Formülle bu e, parametrik değeri nasıl ekleyebiliriz? Şimdi sizin de gördüğünüz gibi burada bir fix bir diye bir şey var. Fix bir burada da yazıyor ve karşısında bir formül kısmı var. Bir value yani değer kısmı, bir de formül kısmı var. Şimdi bu, buradaki value değerini, sol taraftaki value değerini şuradaki formüle göre sabitlemeye çalışacağız. Şimdi şuradaki D değerini bölü iki diyoruz. Yani yarı çapı elde etmiş oluyoruz. Şunun yarısını elde etmiş oluyoruz. Elde ettikten sonra da artı yirmi beş diyoruz. Okey diyelim. Bak şurada yüz yetmiş beş diye bir rakam çıktı. Ben bunu apply diyeyim. Gördüğünüz gibi şurada bir boşluk oluşturdu. Otomatik olarak. Şimdi ben peki bu çapı değiştirirsem, iki yüz yapsam ne olur? Apply diyeyim. Gördüğünüz gibi burada yine yirmi beşlik bir boşluk var. Ve formül işe yarıyor. Ve ileride siz çapı değiştirdiğiniz zaman otomatik olarak bu kutunun bu kısmı her zaman yirmi beş olacak şekilde kutunun yüksekliği ayarlanmış olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra diğer başka bir şeye geçelim. Aynı zamanda bu kutunun merkezi ile şuradaki yüzey arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor ki daha sonradan sorun yaşanmasın. Veyahut da şu yüzeyle bu yüzey arasında bir sorun yaşanmasın. Şimdi peki bunu nasıl yapacağız? Onu da şu şekilde yapabiliriz. Şuraya yine bir parametrik değer vereceğiz. İstiyorsanız şunu bir kapatayım. Apply deyip OK diyelim. Şuraya bir yükseklik değeri vermiştim. Burada şu anda gözüküyor. Bunları çekelim. Şimdi üç yüze ne diyelim? üç yüze de fix iki diyelim. Çünkü bunlar fix, fix olacak ve hiçbir şekilde bizim müdahalemize gerek kalmadan formüle uygun şekilde hareket edecek.
Fix iki diyelim ona da. Okey. Şimdi fix ikinin nasıl hareket etmesini bekliyoruz? Kabaca bir düşünelim. Şimdi fix ikinin fix ikiyi şöyle bulabiliriz. Birincisi elimizde bir fix bir değeri var. Fix bir değerinden artı bir yarıçap var. Şurada oluşan bir yarıçap var. Ve yarıçaptan sonra da şurada kalmasını istediğimiz bir boşluk var. O boşluk size takdir edersiniz, takdir edersiniz ki asma tavanın yüksekliğine göre olacak. Yani siz asma tavan için ne kadar boşluk bırakmak istiyorsunuz o noktada. Ben beş santimlik bir boşluk bırakmak istiyorum. Şimdi o formülizasyonu yapalım. Nasıl olacak? Şimdi fix iki kullanmaya başlayacağız. Şimdi fix ikiye şöyle ulaşacağız. İlk önce şuradaki fix biri alıyoruz. Direkt buraya kopyalıyoruz. Bir elimizde şu anda bir fix bir değeri var. Bunun olduğu yerde bir rakam oluşursa genellikle çalışmayabilir. O yüzden bir parantez atmanızda fayda var. Çünkü orada bir eksi değeri var. Onu eksi olarak direkt algılayabilir ve sıkıntı yaratabilir. Şimdi fix bir diye kalsın orası. Kaldıktan sonra OK diyelim. Artı D bölü iki yani yarıçap. Artı elli. Hata var. O zaman ne oluyor? Şuradaki şeyleri değiştirmemiz lazım. Şunu siliyoruz. Şu, burada sorun çıkartan yer şu, şu anda şu eksi bir görünen yer. Bunun burada bulunmaması gerekiyor. Orada işaretler e, bazen formülde kafa karışıklığına neden olabiliyor. O yüzden şu anda kapatıyoruz bunu direkt. Ve değişikliği yapıyoruz. Direkt buradan değiştirebilirsiniz. Buna ben Modify'dan geliyorum. Fix bir kalıyor burası. OK diyorum. Şu ikinciyi de modify diyorum. Fix ikiyi kısaltıyorum. OK diyorum. Şimdi devam edebilirim. Fix bir, F bir. Tam yazmanız gerekiyor. Orada tam olarak ne yazıyorsa. Bunu alıp buraya kopyalıyorum. Ee, daha sonra yapmam gereken neydi? Artı parantez açıyorum. Hatta parantez açmaya gerek yok. D bölü iki diyorum. Artı diyorum. İsterseniz. İşlem sırasının karışmaması için bunu yaptım. Daha sonra da ne ekliyorum? elli diyorum. iki yüz yetmiş beş apply diyorum. OK diyorum. Şimdi siz ne yapmış oldunuz? Yaptığınız şey şu. Şu. Şu daire ile şu tepe, kutunun tepesi arasında bir parametrik değer koydunuz ve her zaman şurada yirmi beş milimlik bir boşluk kalacak. Ayrıyeten de bunun tepesiyle şu yüzey arasında, bu referans plane arasında bir ilişki kurdunuz. Ve bu ilişkide de her zaman şurada bir beş santimlik boşluk kalacak ve bu boşluğa da asma tavan girecek. Bu tabii sizin ihtiyacınıza, ihtiyacınıza göre değişecek. elli, yetmiş beş, yüz ne istiyorsanız o şekilde e, ayarlayabileceksiniz bunu.
İleride ve yaptığınız e, tasarımını yaptığınız kutuya göre veyahut da koordine edilen alana göre. Bunu da yaptıktan sonra istiyorsanız bir şeye bakalım. Ne derler onu? üç D görünüşten bakalım. Şu anda yine bir yazı gözüküyor. Bu yazıyı nasıl kapatacağını daha önce size göstermiştim. View, View'dan Visibility and Graphics Annotation kategorinin içerisinde Dimensions var. Bunu kapatıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve temiz bir üç D görünüşü elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi siz orta e, bunu bu noktaya getirdikten sonra orta seviye bir family oluşturmuş oluyorsunuz. Şu anda tek eksik olan şey e, bağlantılar. Bağlantıdan kastım connector. Şurada bir connector olması lazım. E, bunu da yapalım. Bu connector'ın dairesi olması gerekiyor. Ve her zaman D çapına uygun olması gerekiyor. OK diyoruz. Ben supply olarak kullanacağım. Supply işaretliyorum. Peki bunun debisi ne olacak diye sorarsanız ben beş yüz diyorum. Litre saniye. Bu da tamam. Bunu da yaptıktan sonra e, çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Ama çalışıp çalışmadığını kontrol etme, etmeden önce şu kategorinin içerisinde air terminallerin içerisine yerleştirmemiz gerekiyor. OK diyoruz. Buraya kadar orta seviye bir Revit Family e, tasarımını bitirmiş olduk. Ama bu Revit Family tasarımının sizin de bildiğiniz gibi en önemli noktalarından birisi e, kontrolün yapılması ve test edilmesi gerekiyor. Bu test edilme olayını da şöyle yapacağız. E, Revit Family şu anda bir Mechanical Template dosyasının içerisine çağırdım ben. Çağırdıktan sonra şuradan Air ter terminaller içerisinde şu anda menfezi görüyorsunuz. Yerleştiriyorum planın içerisine. Bir offset veriyorum. iki bin beş yüz diyorum. Kontrol ediyorum bağlantısı tamam mı diye. Evet. Bağlantıyı alabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ben bunu şu anda şeyle aldım. E, kanal bağlantısını aldım. Siz Flex'e, Flex'e de alabilirsiniz tabii ki. Şimdi bunu kapatıyorum. Ve bunun parametrik olup olmadığını, yani bizim verdiğimiz değerlere göre büyük küçülmeyeceğini şimdi kontrol edeceğiz. Ee, istersen şurada Edit Type'a geliyoruz. Edit Type'tan Duplicate diyoruz. Ve alt bir tip oluşturacağız. Oluşturacağız. Şimdi buna ne yazalım? İsterseniz beş yüze beş yüz yazalım. Bu şu anda kutunun boyutu ve çerçeve bu kutunun boyutuna göre değişecek. İsterseniz şuradan değiştirelim. Şuraya beş yüz yazıyoruz. Buraya da beş yüz yazıyoruz. Ee, şu anda D çapının da öngörülere göre yüz elli olması gerekiyor veyahut da iki yüz elli olması gerekiyor diye öngörerek buraya OK diyorum. OK deyip kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi menfez bir var. Şu anda bir de beş yüze beş yüz diye bir şey var. beş yüze beş yüz diye bir alt başlık var. Buna geldim, tıkladım. Ölçüleri doğru mudur diye bakıyorum. İsterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mechanical'a gelelim. Yan yana kop kopyalayalım böyle tek tek. Şuraya bir tane daha kopyalayalım. üç tane olsun. Şimdi bu sadece menfez olan. Gördüğünüz gibi boyutu değişik. Bu menfez beş yüze beş yüz olan. Bir üçüncü tip daha oluşturalım. Edit type diyelim. Ee, tıklayalım. Edit type diyelim. Duplicate diyelim. Ee, buna ne yazalım? beş yüze dört yüz olsun. OK diyelim. A ölçüsü beş yüz. B ölçüsü dört yüz. Zıvanası da yüz elli olsun. OK diyelim. Evet, üç D görünüşten bakalım. Sizin de gördüğünüz gibi çerçeve ölçüsü, e, kutu ölçüsüne göre çerçeve değişmekte, zıvana ölçüsüne göre de kutu şekillenmekte. Bu üçün içinde geçerli. E, bir taneden çok farklı şekillerde, çok farklı tiplerde e, kutular üretebiliyorsunuz şu anda. E, daha önce de belirttiğim gibi bu ve benzeri videoları mepsolutions nokta net sosyal ağlarına ulaşabilirsiniz. E, umarım faydalı olmuştur video. İyi günler.